Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda Kars'tayız. KARS'I gezmeye devam ediyoruz. Arkadaşlarıma Kars'a mutlaka gitmelisiniz dediğimde Kars'ta ne var ki gibi söylemleriyle çok karşılaşıyorum. Kars'a geldiğinizde burada kanlı tabyaları, Kanlı Tabya bin sekiz yüz üç yılında üçüncü Selim zamanında yeni tabya olarak yapılmıştır. Fakat bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında Rusların bir gece ansızın yapmış oldukları baskın sırasında bu tabyada bulunan bütün askerlerimiz şehit edilmiştir. O günden bugüne literatüre Kanlı Tabya olarak geçmiştir. Sarıkamış Şehitliği'ni, Sarıkamış, Sarıkamış Kayak Merkezi'ni, Kars Kalesi'ni, birçok yapıyı göreceksiniz. Kafkas Gezisi'ne katılmayı unutmayın. Dediğim gibi doğasıyla, yapısıyla, tarihiyle, kültürüyle gezilip görülmesi gereken ülkemizdeki ender yerlerden bir tanesi. Teşekkür ederim.